Aynen ben buraya biber mi ektim, sirke mi ektim belirsiz. Kaybolmuş gitmiş otun içinde. Hiç biber görünmüyor. Hiç hiç. Şurada bir iki ağaç var. Onlar da gitmiş gitmiş. Ot. Hani bir şey derler. Yaylada darısı olanın köyde karısı olmaz derler ya. Bizim darı da yaylada, karı da yaylada olunca köyde biber ot boğmuş gitmiş. Ama şöyle bir yolu vereceğim ben bunun otunu. Otu yolup da suyu saldın mıydı? Çapa yerine geçer bu ot onlara. Güzel olur. Baksana ne biçim ot olmuş ya. Çok otlanmış. Bir de bakılıyor, sulanıyor ya. Sulanınca bakım. Ot da olsa bakımdan büyüyor. Bu yanda da domateslerim var. Bir tarafında biber, bir tarafında domates. Hepsini diplerini aralığa vereceğin Allah izin.